İlk konuğumuzu davet edelim. Aracı kurum yöneticisi Barış Ürkün'le birlikteyiz. Barış, hoş geldin.
Hoş bulduk Özlem, merhaba.
Merhaba, iyi haftalar öncelikle diliyorum.
İyi haftalar efendim.
Barış, hem bugün hem de bu haftaki beklentilerini Borsa İstanbul üzerinde öncelikle bir alarak başlayalım mı?
Tabii hikaye kaldığı yerden devam ediyor. Herhalde ilk aşamada onu söylememiz lazım. Yükseliş eğilimi küresel anlamda borsalarda devam ediyor. Şiddetli bir şekilde böyle alım iştahının devam ettiğini görüyoruz. Bu sabah baktığımızda Asya endekslerinde ciddi bir alım yönlü eğilim vardı. Özellikle CSI 300 endeksine baktım. Yani orada %6 civarında bir yükselişle günün tamamlandığını gördüm. Yani oraya doğru yükselişlerin meydana geldiğini gözledik. Yani küresel çapta aslında riskli varlıklara olan eğilim koronavirüs pandemisiyle kaynaklı olarak yaşanan son gelişmelerden bağımsız hareket etmeye devam ediyor yukarı yönlü. Burada herhalde gelen verilerden birazcık herhalde bahsetmek lazım. İşte geçen hafta gelen birçok öncü gösterge diyebileceğimiz veriler, tarım istihdam verisi beklentinin üzerinde gelerek risk iştahını olumlu anlamda destekliyor.
Evet.
Yani bir açıdan buna bakmamız lazım. Diğer yönden de merkez bankaları üzerinden, hükümetler üzerinden destekleyici tarzdaki politikaların devam edeceğine yönelik açıklamaların da geldiğini görüyoruz ki mesela bu sabah Asya'daki hisselerin özellikle Çin kaynaklı olarak yükselişinde o kanattan gelen, yani devlet tarafından gelen para politikası desteklerinin açıklamalarının da etkili olduğunu görmüştük. Bu açıdan baktığımızda koronavirüs kaynaklı vaka sayısındaki artışın şu anda hala ön planda olmadığı, geniş manada aslında virüsün kontrol altında herhalde tutulabileceğine beklentinin biraz daha ağır bastığı, verilerin toparlanma yönünde hareket etme isteğinin devam ettiği ki bunu mesela baktığımda Citi'nin hazırladığı ekonomik sürpriz endeksinde de görebiliyoruz. Gelinen noktada yukarı hareket, yani aslında verilerin beklentilere göre ne kadar iyi ölçüde sürpriz yaptığına dair gelen sonuçları değerlendiriyor bu endeks. Mesela 28 Şubat'tan bu yana en iyi seviyesine yükselmiş durumda. Yani bu demek oluyor ki koronavirüs kaynaklı endişelerin başladığı zamanların üzerine çıkmaya başlamış. Bu da aslında risk iştahının neden desteklendiğini bu noktadan bize gösteriyor açıkçası. Yani veriler biraz destekliyor. Destekler anlamında diğer bahsettiğim gelişmeleri de bir hesaba kattığımızda şu anda küresel çaptaki risk iştahındaki yüksek seyir bizim Borsa İstanbul tarafında o yüzden olumlu etkilemeyi sürdürüyor. Endeks tarafında geçen hafta 117.000 üzerinde denedik tam 3 kez ama onun altında kapanışlar gerçekleşti. İşte bugün itibariyle baktığımızda 117.000 üzerine çıkarak şu anda bizim bir eşik olarak takip ettiğimiz 118.000 üzerinde kalıp kalmayacağını şu anda test ediyor. Kapanışa işte yaklaşık bir saatten biraz az bir zaman kaldı. 118.000 üzerinde bir kapanış meydana gelirse Borsa İstanbul tarafında devam eden, yani 17 Mart'tan beri devam eden o yukarı yönlü trendin devamını bence göreceğiz. Risk iştahı sanki bu haftada bu şekilde yukarı yönlü hareketleri destekleyecek şekilde açık kalmaya devam edecekmiş gibi gözüküyor. O yüzden de endekste de yönümüz biraz daha yukarı olacak gibi gözüküyor. Yani 118 bin üzerinde kalıcılık meydana gelirse yani kademe kademe 119 bin, 120 bin seviyesi ilk etapta takip edeceğimiz yerler olacağını açıkçası ben düşünüyorum.
Peki Barış, burada iki sorum var. Birincisi hangi sektörlerle bu yukarıya taşınır? İkincisi ise çünkü ikinci pandemi dalgasını fiyatlamayan da bir piyasa görüyoruz. İlk soruma takiben söylüyorum bunu. Orada belli ki belli başlı sektörler öncülüğünde bir yükseliş gösterecek. İkinci sorumsa burada 120 binde biz puan seviyelerine gelirken yabancı yatırımcıların büyük desteğini değil mi önem arz ediyordu? Yani oradaki yabancı yatırımcıların girişleri önem arz ediyordu ama şu anda tamamen dediğim yani ağırlıklı yerleşik yatırımcıların desteğiyle o puan seviyesine geldiğini görüyoruz. Bunu neye bağlıyorsun?
Tabii bunu şuna bağlayabiliriz. Biz tabii içeride Merkez Bankamızın yürüttüğü bir faiz politikası var. Yaklaşık işte 9 toplantı arka arkaya devam eden faiz indirim süreci noktasında bunu aynı zamanda ekonomik büyümeyi desteklemek adına alınmış olan bazı kararlar kapsamında örnek vermek gerekirse aktif rasyosu, bunun da etkisiyle birlikte mevduat faizlerinde ciddi bir aşağı yönlü eğilim gördük. Enflasyonu da hesaba kattığımızda doğal olarak bir getiri arayışı meydana geldi. Düşük faiz ortamında tabii ki yönlenilen yer biraz daha işte borsa tarafı ağırlıklı olmaya doğru gitti. Ve bu bağlamda da yerli yatırımcı sayısında yabancının çıkışıyla birlikte oranın yerli yatırımcı tarafından kapandığını tabii ki görmeye başladık. Bu da tabii ki 30 endeks dışı, yani ana endeks dışı diyebileceğimiz hisseler içerisinde bir yukarı yönlü hareket eğilimi yarattı. Şimdi bu hisseler daha yukarı kolay gidebildikleri için hacimleri açısından bakıldığında, derinliği açısından bakıldığında o yüzden ciddi sert yükselişleri görmüş olduk diyebiliriz. Tabii bu süre içerisinde devam eden bazı işte önlemler, bazı yasaklar, açığa satış yasağı olsun, işte devre kesiciyle ilgili önlemler olsun. Bu gibi önlemlerin alınması tabii ki yabancı yatırımcıyı biraz uzak tutmuştu. Fakat işte son geçen hafta hariç ondan önceki 3 haftada yabancı yatırımcının da kısmen gelmeye başladığı, yerli yatırımcı ile yabancı yatırımcı arasında hisse alışverişinin başladığı bir ortamı da görmeye başladık. Açığa satış yasağının kalkmış olması özellikle bir kısım hani bu 30 endeks için kalkmış olması önemli. Tabii bu sabah gelen yabancı kurumlara gelen o yasak tamamen açığa satış yasağının geri alındığı anlamına gelmiyor. Açığa satışla ilgili bazı yapılması gereken kurallara uyulmadığı neticesinde böyle bir karar alınmış olduğunu görüyoruz. Zaten endekse de çok olumsuz bir etkisini şu anda yine görmedik. Önümüzdeki süreç içerisinde yerli yatırımcının katkısını hem devam eden bu enflasyon ortamı ki biraz daha işte yüksek seyirle en son veride karşılaştık enflasyonda, mevduat faizinde yine hesaba kattığımızda negatif reel getirinin yine Borsa İstanbul tarafına doğru bir eğilim yaratması muhtemel gözüküyor. Buna bir yabancı yatırımcının da önümüzdeki günler içerisinde bir katkısı tekrardan gelmeye başlarsa endeks için tabii ki pozitif olur diye düşünüyorum ben.
Barış, bu hafta için beğendiğiniz hisseler üzerinden de ben gitmek istiyorum bu sefer. Hangi hisselerden bahsetmek istersin?
Ya aslında bizim hisselerimiz olarak belirlediğimiz bu hafta birkaç tane hisse var. Ben bankalar açısından değerlendirmek istiyorum ilk aşamada. Çünkü hani bankaların değerlemeleri açısından baktığımızda oldukça uzun bir zamandan bu yana hem dolar bazlı hem de TL bazlı olarak bakıldığında oldukça ucuz seviyelerdeyiz. Yani bankacılık endeksi bize bunu gösteriyor. Yani bankacılık sektörünün özeline baktığımızda son gelen verilerde mesela hani bankacılık sektöründe şu anda çok büyük bir problem yok. Yani takipteki alacaklar oranında %4'ün biraz üzerinde bir seyir var. Evet, geçen sene göre biraz yükseliş var ama çok anlamlı diyebileceğimiz önemli bir kontrol edilemeyen bir yükseliş yok şu anda. Sermaye yeterlilik rasyosu olarak bakıldığında %19'lardayız. Kâra baktığımızda da bir miktar artış olduğunu görüyoruz net karlarda son rapora göre bakıldığında. Yani bu aslında bankacılık sektörünün şu anda bulunduğu yer itibariyle endeks bazında baktığımızda yani daha yukarıları hak ettiğini aslında bize gösteriyor. Bu açıdan ben hani önümüzdeki süreç içerisinde az önce bahsetmiş olduğum yabancı yatırımcı ilgisinin de artışıyla birlikte yine aslında ucuz hisse arayan yerli yatırımcının da biraz daha katkısı olursa eğer ucuz kalmış olan banka endeksine dair hisselerin yükseliş potansiyelinin olabildiğini düşünüyorum. Bir bu etkeni bahsedebiliriz. Aynı zamanda işte global anlamda bakarsak işte gösterge bazı endekslerle karşılaştırdığımızda ileri yönelik değerlemeler, yani fiyat kazanç oranları üzerinden baktığımızda da yaklaşık orada %35, %36'lık bir iskontoya sahip olduğumuz gözleniyor. Az önce bahsetmiş olduğum gibi dolar bazlı da olarak bakıldığında olan ucuz noktalar bankacılık endeksinin önümüzdeki süreç içerisinde eğer risk iştahı devam ederse, yabancı ilgisi tekrardan artmaya devam ederse, içeride zaten mesela CDS tarafında çok anlamlı bir yükseliş yaşamıyoruz. 460'lı seviyelerde şu anda hareket ettiğini görüyoruz. O açıdan en başta ben banka hisseleri üzerinde mesela Garanti Bankası, Akbank, Yapı Kredi gibi bankaların yani ön plana çıkabileceğini açıkçası düşünüyorum. Diğer hisselere baktığımızda ucuz kalmış olan, yani diğer hisselere göre ucuz kalmış olan bazı hisseler de yok değil. Onlar içerisinde bizim bu hafta model portföyde takip etmiş olduğumuz bir Anadolu Efes var, işte Arçelik var, Kordsa var. Bu hisselerde takip ettiğimiz diğer hisseler arasında diye banka dışı hisse olarak da açıkçası söyleyebilirim.
Peki ulaştırma sektörü de çok büyük bir düşüş göstermişti. Belli başlı hisseler için konuşuyorum. Ulaştırma sektörüyle ilgili peki beklentin nasıl? Çünkü Borsa İstanbul'daki yükselişin yüzdesine bakacak olursak orada çok böyle kısmi yükselişler söz konusu. Hala onun için vakit var mıdır ulaştırma için?
Yani biraz vakit olabilir. Şimdi onu nereye bağlamamız lazım? Şöyle, şimdi 1 Haziran itibariyle yasakların çoğu kalktı. Yani dünyanın genelinde kalktı. Şimdi tabii ki yaz başlangıcıyla birlikte tabii ki hepimizin beklentisi dış turizmin canlanması olması gerekiyor. Tabii ki bizim en önemli gelir kaynaklarımızdan bir tanesi turizm sektörü ve bunun da canlanması Olumlu anlamda faydalanması demek anlamına geliyor. Özellikle havayolu taşımacılığı anlamında bunu değerlendirirsek en ön planda tabii ki bunu ortaya koymamız lazım. Ama baktığımızda geçen hafta gelen karar biraz bu anlamda aslında moralleri bozdu. Özellikle Avrupa Birliği'nin işte birkaç ülkeye bu seyahat kısıtlamaları kaldırmasına rağmen Türkiye'yi bu kapsam dışında bırakmış olması biraz aslında bu noktada ulaştırma sektörünü biraz olumsuz anlamda etkileyebilir gibi bir görüntü ortaya çıkartıyor. Birinci neden olarak herhalde bunu biraz ortaya koyabiliriz. Yani olumsuzluk nereden gelebilir açıkçası diye değerlendirdiğimizde. Ama tabii buna ilişkin gelişmeler yakın vadede yeniden güncelleniyor olacak. Yani bunlarla ilişkiler tekrardan olumluya doğru bir dönüş meydana gelirse ulaşım sektörünün eğer turizm canlanması sağlanabilirse tabii ki bu noktada tabii ki tamamen koronavirüsün yarattığı etkilere de bağımlıyız. İnsanlar ne kadar güvenerek seyahat etme isteğine sahip olacaklar? Bu da ayrıca bir tabii ki takip etmemiz gereken bir sorun. Ama en azından nereden bakarsak bakalım bu yasakların kalkması en başta ulaşım sektörüne biraz olumlu etki edebilir diye düşünüyorum ben. Mesela bununla ilişkili olarak bugün bir haberler geldi. Almanya'nın özellikle hem uzunca bir zamandan beri gündemi meşgul eden bu yasakların kaldırılması ile ilgili bir aksiyon alabileceğine dair bir haber geldi. Almanya en çok turizm ilişkisi olan ülkelerden bir tanesi Türkiye ile ülkemizde Almanya arası. O yüzden bu yasaklar kalkarsa ulaştırma sektörü bence bu noktada özellikle havayolu taşımacılığı anlamında bence olumlu bir fiyatlama yaşayabilir diye düşünüyorum. Yani öncelikle bunu görmemiz lazım herhalde.
Evet, biraz daha demek ki zamana ihtiyaç var gibi görünüyor Barış. Peki diğer TL varlıklar karşısına geçelim istersen biraz da. Doların artık zayıfladığı bir döneme girdiğimizi işaret ediyor küresel taraftaki gelişmeler. 96 birimin seyrinde. Öncelikle doların bu zayıf seyrinin kura yansımasını nasıl yorumluyorsun?
Şimdi tabii kurda geçen haftalarda da hep takip ettik. Yani burada herhalde 17 Haziran'a kadar bir bakmak lazım geri gidip. Hatta biraz daha geri gitsek 6.86-83 arasında gidip gelen çok dar bir banta sıkışmış bir kur hareketi var. Grafiğe baktığımızda tamamen düz yatay bir çizgi. Yani neden, ne oldu yani böyle, nasıl, neden böyle oldu diye baktığımızda tabii ki yani bunu zaten volatilitesinin yükselmemesi adına alınmış olan bazı önlemler açısından bakmamız lazım. Ama tabii çok da düşmüyor. O da aslında reel getiri anlamında baktığımızda negatif reel getirinin etkisiyle biraz dolara karşı talep artışı. İşte şirketlerin biraz döviz talebinde bulunması, özellikle ikinci çeyrek sonu itibariyle bakıldığında biraz döviz talebindeki artış bu sıkışık hareketleri meydana getirdi. Hani geçen hafta herhalde biraz enflasyon verisine biraz herhalde kısaca odaklanmamız gerekirse orada beklentinin üzerinde meydana gelen bir artışın daha fazla negatif reel getiri durumunu ortaya çıkartmasının da etkisiyle hani kur tarafında bir nebze de olsa biraz yukarı bir hareketlenme gördük. Ama büyük ihtimalle şöyle bir durum var. Yani Kamu bankaların üzerinden bir kur tarafına doğru sağlanan müdahalenin şu anda çok yukarı yönlü hareketin devam etmesini engellediğini bu noktada herhalde söylememiz lazım. O yüzden de kur tarafında hala çok büyük bir değişkenlik yok. 6.86'yı geçtikten sonra tekrar aşağı doğru geri geliyor. Aşağıda da 6.83'ün altına çok da inme isteği göstermiyor. Bir süre daha sanırım bu seyri kur tarafında göreceğiz. Yukarı 6.86'nın üzerine geçip kalıcı olmadıktan sonra herhangi bir yorum yapmak zor. Aşağıda 6.83'ün altına geçip orada kalıcı olmadıktan sonra onun için de tekrar yorum yapmak zor. Bu sınırların aşılmasını herhalde bekleyeceğiz. Ona göre değerlendirme yapacağız diye düşünüyorum kur için.
Peki dolar endeksindeki gerileme, euro dolar tarafındaki kuvvetli duruşu hem nasıl yorumluyorsun hem de sadece bu ikinci pandemi riskini fiyatlamayan küresel taraf için hala önümüzdeki dönemlerde bir risk var mıdır? Doların güçlenmesi için bir zemin var mı sence?
Evet, şimdi dolar neden güçleniyor? Buna zaten hep değindik.
Hı hı.
Yani rezerv para olmasının verdiği bir etken diyelim.
Tabii.
Küresel çapta hem likitte sıkışıklığına dayalı endişelerle dolar tarafında bir talep artışı meydana gelmişti.
Hı hı.
Tabii özellikle FED başta olmak üzere yani merkez bankalarının likitte destekleri hani kısa vadede problemi çözdü. Fakat zaman zaman işte virüs kaynaklı yaşanan gerilim artışları dolar tarafında talep artışını da meydana getiriyor. Ama yine başta da bahsetmiş olduğum gibi işte ekonomik sürpriz endeksinden bahsettim. Yani gelen birçok verinin beklenti üzerinde gerçekleşiyor olması ki mesela az önce ISM hizmet PMI verisini gördük. Çok ciddi bir sıçrama yaşamış Amerika'da. Hizmet PMI tarafında da bunu, pardon, imalat PMI tarafında da bunu gördük geçtiğimiz hafta içerisinde. Diğer tarım içi istihdam verileri içerisinde de yine beklentinin üzerinde bir sonuçla karşılaşıldığını görüyoruz. Her ne kadar FED yetkilileri aslında ekonomik toparlanmanın çok uzunca bir süreye yayılacağını söyleseler de baktığımızda gelen veriler daha çok toparlanmanın V şeklinde olabileceğine dair sinyalleri şu anda içeriyor. O yüzden baktığımızda bu risklerin biraz daha azalıyor olmasına yönelik şu andaki görüntü yani dolardan biraz daha çıkış eğilimini herhalde güçlü kılıyor diye düşünmek lazım. O yüzden de dolar endeksinde yeniden bir 97'nin altına doğru bir kayma eğilimi var. Orada aslında 95 ile 98 arasında gidip geliyor dolar endeksi. Yani önümüzdeki süreç içerisinde yine aslında bakacağımız yer koronavirüs tarafında yani vaka sayılarındaki ilerlemenin ve bunun özellikle sağlık sektörü üzerinde yaratacağı olası bir baskının ne yönde ilerleyeceği. Yani ölüm sayıları daha fazla artacak mı, oranlar artacak mı, artmayacak mı? Ve bu daha fazla bir kapanmayı tekrardan gündeme getirecek mi, getirmeyecek mi? Herhalde o biraz daha değerlendirmek durumunda kalınacaktır. Kendi açımdan bu konuda beklentimi söyleyecek olursak da yani böyle bir geniş çaplı bir yoğun bir karantina önlemi tekrar olmasını ben beklemiyorum. O yüzden dolar endeksi tarafında da yani sağlanan likidite desteklerinin sonraki aşamalardaki etkileriyle birlikte küresel çaptaki dolar bolluğunun dolar endeksi tarafındaki yansımalarını belki de çok yüksek seviyeler olarak görmeyeceğiz diye düşünüyorum. Eğer iyimserlikle devam ederse zaten dolara ekstra bir talep artışı da bence gündeme gelmez diye açıkçası düşünüyorum ben.
Peki dolar endeksinin paralelinde euro dolar paritesindeki yükseliş 1.13. Geçtiğimiz 2-3 hafta önce 1.14'lü seviyelerdeydi zaten. Sonra 1.12, 1.11, yani buraları sevdi gibi.
Evet.
1.10'un üzerinde yani. Sence bu yükseliş devam eder mi? Yani burada çünkü ben şunu da hatırlıyorum. Birkaç beklentide 1.15'i kırarsa işte 1.18'li beklentiler de var teknik seviye olarak. Sen hangisine katılıyorsun?
Ya tabii şimdi dolar tarafındaki zayıflık o bu şekilde gerçekleşince tabii parite doğal olarak yükselişe geçiyor. O yüzden de bir 1.13 üzerinde bir hareket etme eğilimi olduğunu görüyoruz. Avrupa'ya dönüp bakmamız lazım. Şu andaki görüntüde Avrupa bölgesi tabii ki bu virüsten oldukça fazla etkilendi birçok ülke bağlamında. İşte İtalya, Fransa, İspanya, İngiltere bu konuda tabii ki yoğun bir etkilenme yaşadı bu virüsten ve ekonomik anlamdaki verilerine baktığımızda da özellikle beklentilere baktığımızda büyüme anlamında tabii ki oldukça yüksek oranda küçülmeler bekleniyor özellikle ikinci çeyrekte. Ama tabii bunun da en az hasarla atlatılabilmesi adına çok tabii yoğun tabii destek hamleleri de geldi en azından. Yani bu ekstrası da gelecek bunun daha da fazla gelmesi konusunda da bazı anlaşmazlıklar olsa da işte mesela bu hafta gerçekleşecek Euro Grup toplantısında belki yine konuşulacaktır bu konu. Bu konuda bir anlaşma ortaya çıkarsa en azından bakıldığında bu krizden max minimum düzeyde hani etkilenerek çıkma konusunda bir oluşacak bir görüntü belki Euro tarafına bir destek verebilir, Euro para birimine. Dolar endeksindeki bu seviyeler bu şekilde devam ederse belki paritede o zaman biraz daha yukarı yönlü hareket etme eğilimi gözleyebiliriz diye düşünüyorum. Ama genel itibariyle işte özellikle bu ekonomik kurtarma programına karşı çıkan bazı ülkelerin bu konuda tavırlarını değiştirmemesi durumu eğer ortaya da çıkacak olursa da parite üzerinde çok daha fazla yukarı bir hareket eğilimi de görmüyor olabiliriz. Bir taraftan buna bakmak lazım. Diğer taraftan da virüste ben bunu ikinci dalga demiyorum. Hani o birinci dalga içerisinde şimdi vakalar azaldı ama önlemler kaldırıldı. Yeniden bir yukarı yönlü eğilim var. Yani ülkeler bazında Avrupa'da yeniden vaka sayıları yükseliş yaşamaya başlarsa bunun sonucu olarak Euro tarafında bir zayıflık oradan da görebiliriz. Yani bu tehdit ve fırsatları değerlendirecek olursak yani paritenin yani buralarda hareket etmesi sanki muhtemel gibi gözüküyor. Yani 1.14 üzerine çıkma isteği göstermeyecek ama 1.12'nin altına da çok inme isteği göstermeyecek kısa vade için. Ben bu tarz bir hareket eğilimi bekliyorum açıkçası parite tarafında.
Evet Barış, tekrar şöyle riskli piyasalara geçecek olursak bugün küresel tarafta Asya bölgesi Çin'de %5'lerin üzerinde bir performans var. Türkiye bunun biraz gerisinde kalıyor. Hem neden bu yükseliş ivmesinin gerisinde kalıyor? Birinci sorum budur. İkincisi ise küresel tarafta özellikle Çin'de yaşanan bu yükselişte hızlı bir satış realizasyonu da gelir mi?
Evet, güzel soru. Yani aslında şöyle bir şey demek lazım herhalde. Küresel çapta düşmeyen borsalar yaptılar. Yani düştüğünü görmüyoruz şu ana kadar. Yani bekliyoruz bu kadar fazla yükselişten sonra önemli bir düzeltme gelir mi gelmez mi beklentisi ister istemez oluşuyor. Fakat her ne kadar piyasalar böyle bir düzeltme olacağına dair kendi kafasında bir düşünce yaratsa da bunun nedense olmadığını görüyoruz. Bu aslında biraz endişe verici bir durum haline gelebilir. Bunu da aslında göz önünde bulundurmamız lazım her zaman içerisinde. Yani bu ne gibi yönden patlayabilir? Yani sağlanan tüm desteklere rağmen ekonomik anlamda toparlanmanın gelemeyebileceği ve yüksek borçluluk seviyelerine ulaşılmış olmasına rağmen bu desteklerin yetmeyebileceği ve borçların kapanamayabileceğine dair algının oluşmaya başladığı andan itibaren belki de o zaman borsalar tarafında satış eğilimlerinin görülmeye başladığını belki de görebiliriz. Sağlanan bunca teşviğe rağmen evet ilk etapta veriler olumlu olarak geliyor. Fakat sonraki aşamalarda işsizlik oranında ne bileyim düşüş sağlanamazsa eğer, insanlar tüketim tarafına ciddi anlamda yönelemezlerse eğer, bu gibi görüntülerde gördüğümüz zaman sağlanan tüm bu teşviklere rağmen bunları gördüğümüzde bence borsalar tarafında daha fazla moralin bozulduğunu ve buraya kadar gelinmiş olan seviyelerden bir kar realizasyona girilebileceğini belki de görüyor oluruz. Ama şöyle bir de gerçek var ki şu anki görüntü öyle bir duruma işaret pek etmiyor gibi de söylemek lazım. Çin tarafındaki yükselişlere baktığımızda da orada büyük hedge fonlarının da özellikle kısa pozisyonlarını kapatması nedeniyle sert yükselişi olduğuna dair bir haber vardı bugün okuduğumda medyada. Yani aslında bu da şu beklenti ortaya çıkartıyor. Yani önlemlerin kaldırılmasından sonraki beklentiler iyi. Yani o fonlar da bunu düşünüyor ki bu pozisyonlarını bu şekilde hareket ettirmişler. Ama dediğim gibi işler bir gün gelip de tersine dönme eğilimine doğru giderse o zaman bu yükselişlerden sonra geri dönüşlerin de sert olabileceğini bu noktada herhalde görmemiz mümkün olabilir ama kısa vadeli bir periyotta baktığımızda az önce bahsetmiş olduğum, program başında da bahsetmiş olduğum veriler anlamındaki gelişmelere baktığımızda şu anda öyle bir görüntü henüz yok gibi gözüküyor. Yani hem Türkiye'de olsun, hem Avrupa'da olsun, Amerika'da olsun, Asya'da olsun endekslerde yukarı yönlü gitme isteğinin devam ettiğini görüyoruz ve bir süre daha sanırım göreceğiz bunu.
Barış Ürkün, çok teşekkür ediyorum yorum ve değerlendirmelerin için.
Ben teşekkür ederim.
Aracı kurum yöneticisi Barış Ürkün ilk bölümde